Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar, 23-29 Mart haftasına hoş geldiniz. Sevgili kovalar, sizin adınıza verimli bir hafta. Güneş Koç burcunda ilerliyor. Dolayısıyla özellikle iletişim konuları oldukça yoğun. Bu dönemde sosyal medya, basın, yayın, internet gibi konularda daha fazla aktif çalışmalar yapabilirsiniz. Bazı anlaşmalar, sözleşmeler, işbirlikleri gibi konular da gündemde olabilir. İmza atmak için, herhangi bir işe başlamak için de olumlu bir haftadasınız. Çünkü Koç burcunda ilerleyen Güneş'in Yay burcundaki Satürn'e olumlu üçgen bir açısı var. Bu özellikle gelecekle ilgili hedefleriniz, projeleriniz, idealleriniz için bazı adımlar atabileceğiniz anlaşmalar, sözleşmeler imzalayabileceğinizi de işaret ediyor. Venüs hafta boyunca Boğa burcunda olacak. Venüs Boğa burcundayken ev ve aile konularında sizi destekleyecektir. Yani evinizle ilgili, yuvanızla ilgili konularda mutluluk artabilir. Evinizi güzelleştirebilirsiniz. Evi dekore etmek, evin tadilatıyla ilgilenmek veya emlak işlerinden elde edilecek gelirler, emlak ve toprakla ilgili konularda gelecek bazı maddi destekler de gündemde olabilir. Venüs hafta boyunca Balık burcundaki Neptün'le olumlu açı yapacak. Yani para alanınızı da destekliyor olacak. Belki ailedeki bir üyeden, bir ebeveyninizden de maddi destek, yardım almanız mümkün. Evet, bu hafta başında Ay Boğa burcunda olacak pazartesi günü. Evle ilgili konulara, özellikle aileyle ilgili konulara pazartesi günü biraz daha zaman ayırabilirsiniz. Salı günü öğleden sonra Ay İkizlere geçecek. Daha sosyal konular gündemde olacak. Sizin için daha eğlenceli, aşk hayatınız veya çocuklarla ilgili konular, yaratıcılık gerektiren faaliyetler hafta ortasında daha fazla gündeminizde olabilir. Ayın 27'sinden itibaren Ay Yengeç'e geçecek ve günlük işlerinize biraz odaklanmanız mümkün. Belki yoğun bir çalışma temposuna girebilirsiniz ama hafta sonuna kadar da birçok iş başaracaksınız sevgili kovalar. Evet, haftanın genel enerjileri böyle. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz